Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku haritası yaptım. Onu nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle açıklama linkte korku haritası indir yazacağım. İki nokta koyup bu linki yapıştıracağım. Siz tabi linke bastığınız zaman direkt gideceksiniz fakat ben şu an bir yerde olduğum için maalesef bunu kopyalayacağım. Sonra Google'a yapıştırmak zorundayım. Evet, yapıştırdım gördüğünüz gibi şu an bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buradayız. RAR falan diyor. Aşağı inin. Bakın bekleyin yazdı orada farkındaysanız. Orada bekleyin cidden. Süre bitene kadar. Bittikten sonra dosyayı indir butonuna basın. Evet. Bakın şu an kendisini resetliyor. Bekliyoruz. Zaten inme başlayacaktır veya inecek kendisi. Dur. Neyse zaten burada inecek kendisi. Ben de inmişti. Hata vardı zaten. Tamam. İndikten sonra bunu yukarıda açık bırakalım veya dosyalarımdan tekrar erişebiliriz. O sıkıntı değil. Şimdi onu sonra o yukarıdayken veya yoksa dosyalarımdan yaparız. Şimdi buraya Play Store'a girip RAR yazıp RAR indirmemiz lazım. Bekleyin. RAR şu. Ha. Bunu indirin. İndirdikten sonra o yukarıda inmiş olana basmanız lazım. Ama ben de şu an gözükmediği için maalesef ben dosyalarımdan yapmam lazım. Dosyalarıma giriyorum. İndirilenler. Ve bir kere basıyorum. Ve bu şunu aç diyor. RAR'la aç diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir yer açıldı. Eğer önünüze bu çıkarsa reddet deyin. Tamam, şimdi burada buna bir kere tıklayıp şuna tıklıyoruz. Yani şu tike bir kere basın, açılsın. Sonra şuna tıklıyorsunuz. Bakın şu gösterdim. Ona tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Ve çıkartıldı. Şu an klasörü açıldı. Şimdi tek yapmanız gereken, artık RAR'la da işiniz yok. Bundan çıkıp dosyalarıma girmeniz. Yani basbayağı dosyalarıma girmeniz gerek. Ben zaten dosyalarım demişim. Geri geldim, tamam. Şimdi dosyalarım kısmından dahili depolama diyorum. Buradan download diyorum. Ve bakın dur bir saniye. Bakın bunun içine bastım. Bir tane daha var. Bunun içine bastığım zaman zaten harita bilgileri falan yazıyor. Bunun içine basmıyorum. Buna basılı tutuyorum. Bakın.
Bak görüyorsunuz download kısmında şurada dosya. Basıyorum bir kere. İçinde bir tane daha var. Buna basarsam içindeki şey dünyayı gösterip bir geri geliyorum. Ve bunu kopyalayacağız. Bakın şu. Buna bastım. Bunu kopyalayacağız. İçinde bir tane daha olan. Buna basılı tutuyorum. Taşı diyorum. Sol üstten şu oka basıyorum. Bir daha basıyorum. Ve buradan Games klasörüne giriyorum. Com.mojang. Sonra burada Minecraft World, yani dünyaları, yani Mojang dünyalarınızı bu klasörde saklıyor. Gördüğünüz gibi burada var. Buraya taşı diyeceksiniz. Taşı dediği zaman taşıyacak. Ben şimdi taşımayacağım çünkü bende var, görüyorsunuz. Taşıdıktan sonra tek yapmanız gereken, şöyle göstereyim size hatta, Minecraft'ı açıp girmek. Nasıl gireceğiz diyorsanız zaten o da çok kolay. Dünyalarınızın arasında olması lazım. Sonkan diye. Haritanın adı Sonkan. Ben haritayı en son bozmuştum. <laughs> Hatırladım. Şu an girsem yani çok kötü gözükür. Arkadaşınızla beraber co-op falan oynayabiliyorsunuz. Hatta lobiyi gösterebilir miyim emin değilim. İnşallah tam bozmamışımdır. Son kan. Dur. Bakalım. Haritayı en son ne yapmıştım? Yani mantıken haritayı size önceden paylaştığım için artık yani bunu paylaşmayacağım için bozayım dedim. Tekrar zaten indiririm ben sizin kısmından. Yani yaptığım şeyden. O yüzden sıkıntı değil. Bekledim. Don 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 don. Bu şeyinizi harita tutabileceğinizi biliyor muydunuz? Yok. <laughs> Oy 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 oy. Bayağı spoiler var. Şimdi elime kılıcı alırsam yani birinin ismi yazacak ve spoiler olacak. O yüzden hiç söyle yapmayacağım. Ve yağmuru ben kapatmak istiyorum. Yağmuru bu arada kapatın derim, tavsiye. Ya da yağmurla da oynayabilirsin. Daha korkunç olur. Evet. En son şurada cam vardı. Camları kırdım ama o daha güzel gözüktü lan aslında. Server'ı böyle mi yapsam acaba? <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi burada işte yapımcılar var. Gördüğünüz gibi Berat Emin Coder, yani kodlayıcı, Builder, şey, mekanları yapan, sound, sesler işte. Ne bileyim burada kurallar var. Okursunuz siz zaten. Ben şurada kuralların birazını, şurada da bir tane daha vardı. Kırdım onu. Can sıkıntısı. Oyun modları var işte. Single player story mode. Yani tek başınıza hikaye modunu oynayabilirsiniz ama farklı. Bir tane hikaye modu oynuyorsunuz. Co-op'ta da aynı şekilde ama co-op'la single'ın arası farklı. Hikayeleri farklı. Bunu söyleyeyim. Hikayeyi anlayabilir misiniz? Orası size kalmış. Biraz gözlerinizi odaklı tutarsanız yani hikayeyi anlayabilirsiniz yavaştan.
Survival Mode Single Player, Survival Mode Co-op. Yani bu da aslında iki kişi oynanıyor ama ben Single Player Survival Mode gireceğim. Bunda şey, evet. Bunda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. En sevdiğim tabii ki de. Aslında ben buraya hayvan gibi zombi koymuştum dedim. Bu çok abartılır. Aklımda bir taktik var. Zırhım var. Aha. Ya da o kişi kazansın. Lanet olsun sana zombi. Adamın günahı neydi? Ha? Söylesene pezevenk. Neyse burayı öldürdüm. Zaten siz geldiğinizde bunlar yine olacak. Rahat olun. Ben şimdi Game Mode 1'e geçeceğim ve clear çekeceğim abi. Üstümdeki eşyalar gitsin çünkü bunlar spoiler. Olmaz. Bu arada karakterim nasıl? Yeni yaptım. Miko değil mi? Moonlight'ın M'si, Light'ın da L'si. Kollarda da Türk bayrağı var. Büyük ya, ben beğendim bayağı karakterimi. Baksana şu tipe. Şu tipe bir bak. Türk bayraklı. Ananı. Size şöyle haritayı gezdireceğim. Zaten video çok uzun olmayacak. O konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi kapat. Tamam. Gördüğünüz gibi harita böyle klasik. Size bir tane komut bloğu gösterebilirim. Yani bu da çok önemli değildi zaten. Gördüğünüz gibi Co-op'un şeyi, hikaye modu. Yani bu aslında size şöyle bir küçük spoiler gibi bir şey verebilirim. Nasıl desem, yani çözüm yapa yapa ilerliyorsunuz diyebilirim. Yani aynen mantıklı. İkisi de kısa bu arada. Burada araba var. Yani burada arabanın ne işi var diyorsanız sorgulamayın. Yani hikaye oynarsanız anlarsınız zaten. Allah Allah. Yani burada da şey var işte. Co-op girecekseniz mesela diyelim co-op'a bastınız, bekle. Zaten ben kırabilirim, sıkıntı değil. İstersen patlatırım. Çünkü haritayı tekrar indirebilirim mantıken. O yüzden ben rahatım. Şimdi ya kır kardeşim, önce siz kırılın bir, tamam mı? Lav beyler siz de bir kırılın. Kırıl kırıl kırıl. Mis mis mis. Hayırdır oğlum, sahibi yok zaten, rahat olun.
Gel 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 gel. Tamam. <laughs> Siz orada takılın lan böyle. Burada haritayı güzel yapmışım ha. Hoşuma gitti. Şu kırmızı blok anın. Ah. Çıktım. Mesela lan dur bir şey. Ananı oyun modlarını silmemişimdir umarım. Haydi bismillah. Yapımcıymış tamam. Oyun modları. Oyuna girmeden önce bu arada yemek alın. Çünkü açıklırsınız. Bir de spawn point çekin burada. Survival şey gireceksiniz. Survival mod. Single player değil. Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Hatırlayamadım tam. Ha tamam. Mesela story modun multiplayer yani co-op'una girdim. Bakın zaten buraya yazmışım. Önce buna bastığınız zaman diğeri de ya dur. Şuna basıyorsunuz. Bir lobide kalsın. Diğeri de butona bassın diyor zaten burada. Bakın lobiye dön, lobiye dön. Burada player 1, P1 yani kısaltılışı. Player 2, P2. Biriniz lobide kalırken diğeri basacak. Sonra diğeri de basacak. Ne oluyor lan? Ama gerçi öyle olmaz sizde. Nasıl yapabiliriz? Bu arada hikaye moduna başladım. Ben bir şaltere alayım da. Tamam. Ben normalde burada da arkadaşımın olması lazım işte. Room 2, Room 1. Şu ses çok hoşuma gidiyordur. Bunda ne yazıyor? Spoiler'dı bu galiba. Aynen bu spoiler'dı. Bundan sonrası zaten bulmaca ile gidiyorsunuz. Burası bu arada lav değil, texture. Yani lav sananlar varsa falan diyorsun ya, aslında lav çaktırmayın. Ben size şöyle diyeyim. Ben size bu arada açıklamaya farklı link koyacağım. Çünkü komut bloklarında bir hata yaptım. Şimdi aklıma geldi. Neyse, kendinize iyi bakın. 11 dakika olmuş oğlum. Oha yani. Bu kadar da olmaz sandım. Bir dakika falandır. En fazla dedim da. Yani ebesinin yani ona kadar olmuş yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda haberdar olmak istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten bunu söylememe gerek yoktur umarım ama söylemem gerekiyor. Çünkü atmıyorsunuz. 230 görüntülenme alıyoruz ama siz atmıyorsunuz. Yazıklar olsun. Neyse. Bu videodan sonra zaten The Walking Dead gelecektir. Haberiniz olsun. O yoldadır. Merak etmeyin. O zaman görüşürüz.